Bu yıl on altı şehirde düzenlenen Kültür Yolu Festivallerinin onuncu durağı Gaziantep. E, festivalde beş yüzden fazla etkinlik düzenlenecek. Kentin lezzetleri yerli ve yabancı ziyaretçilere tanıtılacak.
Katmer, baklava, çeşit çeşit kebap ve daha birçok lezzet. Gaziantep denince önce mutfağı akla geliyor. Ama daha fazlası var. Gaziantep'te Kültür Yolu Festivali kortej yürüyüşüyle başladı.
Festival bizi birliğimizi, beraberliğimizi güçlendiriyor. Sofra bereketi artırıyor. Ve bugün kırk bir Michelin yıldızlı şefin geldiği, kardeş belediyelerimizin geldiği, hem yurt dışından hem yurt içinden çok özel misafirlerimizin geldiği bir festival başlattık. Yerel çeşitlilikte bakıyorsunuz, buraya dair yüz altı coğrafi işaretli ürün var, beş yüz çeşit yemek var.
Binlerce yıldır e, yaşanan kültürler, alışkanlıklar elden ele elden ele gelmiş. Tabii ne yapıyoruz bizler de? İşte bunu canlı tutmaya çalışıyoruz. İnşallah biz e, depremdeki yaralarımızı sardıktan sonra biz de beraber yürümeye inşallah gayret göstereceğiz.
Gastronominin ön planda olduğu festivalde yirmi bir farklı lezzet durağı belirlendi. Gaziantep esnafı ziyaretçilere yemekleri tanıttı.
İçli köftemiz var, yuvarlamamız var. Ekşi ufak köfte, yaprak sarma, patlıcan dolması ve biber dolması var. Ee, aynı zamanda mantımız da var.
En çok tercih edilen peki?
En çok tercih edilen içli köfte ve yuvarlama.
Talep çok. Akşamları daha çok yoğun oluyor. İşte Antep milleti bayağı geziyor, tozuyor, yiyor, içiyor. Normal fıstıklı yaş baklava genelde ön planda.
Tabii ki de fıstıklı baklavayı tercih ediyorum.
Gaziantep'in ilk ve tek kadın börekçisiyim. Su böreği Antep peynirli, sade yağlı, baklavacı usulü olur. Biraz daha baklava gibi ama tabii ki peynirli olur. Hamur çok olmaz. Antep'te biraz biz malzemeyi severiz.
Gelenekselden dijital sanata beş yüzden fazla etkinliğe ev sahipliği yapacak olan festivale Türkiye'nin dört bir yanından bine yakın sanatçı katılacak. Festival yirmi iki Eylül'e kadar devam edecek.